Günaydın canlarım. Yeni bir vloga hoş geldiniz. <laughs> Birazcık negatif bir başlangıç olacak ama son birkaç gündür ben yarı ölüyüm. <laughs> Özellikle dün bayağı kötü bir gün geçirdim. Kalkıp şu perdeleri bile açmadım. O yüzden özellikle bugün ilk kalktığımda yaptığım iş perdeleri açmak oldu. Çünkü sonrasında akşam kendimi çok kötü hissettim. Hani aşırı depresif gelmeye başladı bu oda. Bu ev daha doğrusu. Neyse. Kahvaltımı akşam sekiz gibi yaptım. Öyle arada bir oluyor bu tarz şeyler bana biliyorsunuz. Ama bugün daha iyiyim ve ev gerçekten kötü durumda. Dün aslında bunları toplamak istemiştim. Hani evi bir düzene sokmak istemiştim. Ama yapamadım. Bugüne kaldı. Hatta dün daha da dağıttım. Göstereyim mi? Yargılamak yok. Gerçi alışıksınız siz bana. <laughs> Masanın üstü şöyle. Burada böyle çamaşırlar var. Yani bu çok dağınık sayılmaz. Sadece çamaşırlar var. Bir de burada yeni aldığım eşofmanları denemiştim. Onları direkt maalesef böyle burada bırakmışım. Ve birkaç gündür salonda yatıyorum. Salonda yatmamın sebebi kötü hissetmem değil. Yatak odasında yatağa çay dökülmüştü. Onu temizleyeyim dedim. Baktım temizleniyor gerçekten. Lekeler çıkıyor. Dedim aa şurada da leke varmış. Aa şurası sararmış. Orayı da sileyim falan filan. Böyle birkaç gündür orayı sürekli hani siliyorum. Bakıyorum biraz geçmiş ama tam geçmemiş. Bir daha siliyorum falan filan. Sürekli ıslaktı yatak. O yüzden kendimi buraya taşıdım. Şimdi kurumuştur herhalde. Dün hiç bakmadım. Buyurun beraber bakalım ne durumda. Yani keşke öncesinin de bir şeyi olsaydı karşılaştırmalık ama şu an bayağı iyi durumda. Tam şuraya çay dökülmüştü. Bakın ortasında hafif belli oluyor galiba. Şurada. Aynen tam olarak şurası. O lekeyi çıkardım ama böyle silerken etrafına sanki birazcık böyle sarartılar yayıldı gibi. Onu da sildim falan. Hatta şimdi yine görüyorsunuz burada. Hafif bir sarartısı var yine. Bu açıdan daha iyi görünüyor şurada. Ama yeterli diye düşünüyorum yani. Daha ne kadar sileyim. Şeyle sildim bu arada. Peroksit saç açıcı var ya. Hani mavi bir toz var. Bir de likit şampuanımsı bir şey var. Onun ikisini karıştırıyorsunuz. Saç açmak için kullanıyorsunuz ya. Onu likit olanı sıvı gibi şampuan gibi olanıyla onu birazcık suyla karıştırıp onunla sildim. İnternetten bulduğum yöntemler. Bayağı iyi leke çıkarıyor. Renklilerde ne olur renklinin rengini atar, büyük ihtimal atar. Ama beyaz şeyleri silerken kullanabilirsiniz bence. Ve bu yatağı da bu halinde bırakacağım artık. Daha fazla uğraşmayacağım o sarartılı yerlerle. Artık bu gece buraya tekrar taşınırım diye düşünüyorum.
Okey, bugün hiçbir şey yapamasam bile en azından yatağımı yaptım. Artık kendi yatağımda yatabileceğim bu gece. Bugün benim yenilenme ve hayata geri dönme günüm, tamam mı? Hem evi düzene sokacağım hem kendimi bir düzene sokacağım. Bu geçtiğimiz son birkaç günü geride bırakacağım ve kendime geleceğim. Bu vlogun teması bu. Neyse, bu konuya zaten günün ilerleyen saatlerinde tekrar tekrar değineceğiz diye düşünüyorum. Ondan önce ben size bir platformdan bahsetmek istiyorum. Zaten kanalımda daha önce birçok kez anlattığım bir platform, Sorbil'den bahsediyorum. Yine kısaca bir anlatayım. Sorbil dört farklı kategoride bir sürü farklı konuda online dersler bulabileceğiniz bir platform. Yani alanında uzman kişiler bizim için dersler hazırlamışlar ve Sorbil üzerinden biz bu derslere ulaşabiliyoruz. Ne gibi kategorilerde ne gibi dersler var diye soracak olursanız dört ana kategorimiz yazılım, yabancı dil, kişisel gelişim ve kariyer gelişimi. Ve bu kategorilerin içinde de mesela yabancı dilde İngilizce var, Almanca var, Fransızca var, İspanyolca var ve Korece var. Yazılım kategorisinde de örneğin Python var, Java var, web tasarım eğitimi var, robot kodlama var. Kariyer gelişimi kategorisinde de Adobe programları var. Mesela Adobe Premiere Pro benim de videolarımı editlerken kullandığım program. Onun dışında Photoshop var, Illustrator var, Office programları var, işte Excel'dir, Word'dür. Sıfırdan YouTuber olma eğitimi var, A'dan Z'ye Instagram eğitimi var. Bir takım mimarlık programları var. Kişisel gelişim kategorisinde bayağı ilgi çekici şeyler var. Mesela diksiyon, etkili iletişim, yoga, etkili metin yazarlığı, spiritüel gelişim, hamile yogası, satranç, nefes eğitimi, bir sürü konuda eğitim bulabilirsiniz yani. Ve bu eğitimlerin bir kısmını da aslında kendinize bir gelir kapısı açmak için de kullanabilirsiniz. Özellikle kariyer gelişimi kategorisindekileri. Ama mesela kişisel gelişimde de metin yazarlığı falan, bunlar da kariyere dönüştürülebilecek şeyler. Ve bu eğitimlerden bir tane iki tane seçmek zorunda da değilsiniz. Sorbil Premium'a üye olduğunuz zaman şu an platformda olan bütün eğitimler, üstüne her ay yüklenen yeni eğitimler size açılmış oluyor. Ve bu Sorbil Premium üyeliğinin ücreti de bence aşırı uygun. Aylık ödemek isterseniz kırk dokuz lira doksan kuruş, yıllık ödemek isterseniz de iki yüz doksan lira. Önemli bir noktaya değinmeyi unutmuşum. Bu bahsettiğim premium üyelik ücretlerine dahil olan bir de C P D üyesi Sorbil'den İngilizce olarak hazırlanmış uluslararası geçerli olan bir sertifika var. Yani eğitimlerinizi tamamladıktan sonra bu sertifikayı üyelik ücretine dahil olarak alabiliyorsunuz. Ekstra bir ücret ödemeniz gerekmiyor bunun için ve direkt alıp C V'nize koyup C V'nizi güçlendirebiliyorsunuz. Üstüne bir de sizin için indirim kodum var. BASAK kodunu kullanarak yüzde yirmi indirim kazanabilirsiniz. Sorbil'in linkini de indirim kodunu da bilgi kutucuğuna koydum. Aylardır hiç kimseden Sorbil konusunda negatif bir geri dönüş almadığım için içim rahat bir şekilde göz atın, bir bakın diyebiliyorum. Sorbil'e bu videoya sponsor olduğu için çok teşekkürler. Şimdi bir kahvaltı yapsam iyi olur. Hayata geri dönüş, e, yenilenme falan açısından saat dörde geliyor. Ben hala kahvaltı yapmadım. Neyse ya, yavaş yavaş, her şey bir anda olmaz. Hadi. Vay maşallah kamerama. Gerçekten şu an mutfak o kadar karanlık ki ama kamerada ne kadar karanlık olduğunu asla anlayamazsınız. Bu hoşuma gitti. Gerçekten şu an Burası gri benim için. İçim bunalıyor. Yani kendimi yenilemek için hiç güzel bir gün değil. Normalde ben böyle yağmurlu havaları, kışı mışı severim ama psikolojim birazcık kayık olduğu <laughs> zamanlarda bir insan güneş görmek istiyor. Kasvetli havalarda daha kötü oluyorum. Ama neyse, düne göre çok daha iyiyim bu arada. Yani zaten iyi olmasam video çekemezdim. Su da sipariş etmem lazım. Bu suyu var ya ne zamandır içiyorum bilmiyorum ama yani o kadar az su içiyorum ki demek ki bitmedi bir türlü. Nikahtan önce almıştık. İki ay olacak. İki ay olmayacak, abartmayayım da. Bir buçuk ay falan. Sizin evde bir damacana su ne kadar gidiyor? <laughs> Bizim evde iki ay falan gidiyor. Yani hava varken daha hızlı gidiyor tabii de neyse. Bunu boşaltayım da yeni su söyleyeceğim o yüzden. Bir sandviç yapacağım kendime. Aslında hiç o kadar iştahım yok ki ama saat dört buçuk oldu ve bazen istemediğiniz şeyleri de yapmak zorundasınızdır. Bugün öyle bir gün. Bir de şey geliyor aklıma. Yorumlarda yine bu tarz bir şeyler olabilir çünkü arada bir geliyor böyle ben e, negatif şeylerden bahsettiğimde. İşte hep negatif konuştun, enerjimi düşürdün, of içim <laughs> daraldı falan filan. Yani öyle hissedecekseniz bu videoyu izlemeyebilirsiniz. Ancak beni tanıyanlar ve uzun zamandır takip edenler bilir ki ben hiçbir zaman ne burada ne Instagram'da hiçbir yerde sadece pozitifleri paylaşmalıyım tarzı düşünceli bir e, influencer olmadım. Hayat bu. Negatifi de var, pozitifi de var. Bence negatifleri de paylaşmak lazım ki hani bu o düşünceyle yaptığım bir şey de değil. O negatifleri de paylaşmalıyım <laughs> diye düşünerek yapmıyorum aslında. Ama şu an ben sizinle günümü paylaşıyorsam ve günüm de böyleyse böyledir yani. Değil mi? Durun daha sizinle dertleşeceğim. Daha hiçbir şey anlatmadım. Gerçi anlatacak bir şey yok. Hani bir şey olduğundan değil de. Biliyorsunuz benim terelelliler e, sebepsiz de gelebiliyor. Bu konu hakkında da konuşabiliriz ben burada sandviçimi yaparken. Neden insanlar özellikle sosyal medyada biri hayatının negatif bir yönünden pay, bir şeyler paylaştığında bazı insanlar bu kadar rahatsız oluyor? Şey gibi geliyor bana. Çünkü ben şu an kameraya konuşuyorum ama aslında kameraya konuşuyormuşum gibi hissetmiyorum. Ben direkt hani sizi hayal ediyorum, size konuşuyormuşum gibi hissediyorum. Ve ben böyle size kendi hayatımdan bir şeyler anlatırken, dert yanarken karşılığında cevap olarak üf enerjimi düşürdün falan deyince aynı böyle sanki arkadaşıma bir şey anlatırken o cevabı almışım gibi hissediyorum. Üzücü birazcık. Hani bilmiyorum gerçek hayatta da arkadaşlarına bu şekilde tepki verenler oluyor mudur? Kesin oluyordur. Benim de olmuşluğu var. Ama bilmiyorum yani bana bir arkadaşım kendi dertlerini anlatırken ya da kötü hissettiğini falan anlatırken Üf ya enerjimi düşürdün ya falan diye tepki vermek çok acımasızca geliyor. Ben yapamam öyle bir şey mesela ve yapanları da açıkçası garipsiyorum ve yargılıyorum. Neyse, peynir bitti. Size de böyle oluyor mu? Ben aşırı böyle tatmin oluyorum bir şeyi bozulmadan, çöpe gitmeden bitirebilince. Ama az önce iki tane muzu atmak zorunda kaldım çünkü bayağı kararmışlar. O biraz üzdü. Ama ne demiştik? Hayatta istediğiniz her şeyi elde edemezsiniz. Bazen işler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Bazen yapmak istemediğiniz şeyleri yapmak zorunda kalabilirsiniz vesaire vesaire. Böyle ben bugün filozofum ya. Kendi kendimi teselli ediş <laughs> yolum. Sandviçe de bu arada iki tane üçgen peynir koydum. İki dilim kaşar koydum. İki dilim salam koydum. Ve mayonez ve hardal sıktım bir ekmeğin diğer tarafına da. Ve hazır. Bir de çay yapacağım yanına. Şu çamaşırları bir katlayacağım. Arkamda gördüğünüz havluları da geçen vlogda katlamıştım. <laughs> Bunları hala yerine götürmedim. O sırada da sizle sohbet edebiliriz diye düşündüm. Neler oluyor neler bitiyor. Bir şey olduğu yok aslında. Daha önce de dediğim gibi bana geliyorlar böyle arada. Ama bu sefer evde yalnızım. Ve yalnız olunca her şey daha zor oluyor. Yani normalde ben hani yalnız kalmaktan çok etkilenen biri değilim biliyorsunuz. Ve evde zaman geçirmeyi falan da severim. Ama Pavel yokken bu ara çok yalnız hissetmeye başladım. Yani son iki senedir, geçtiğimiz Mart'a kadar iki senedir hep beraberdik. Hani yine uzak mesafe olduğumuz olmuyor muydu? Oluyordu, gidiyordu ama birkaç hafta sonra geliyordu falan. Bu ara çok sık ayrı kaldık gibi oldu. Çünkü onun işte ikameti bitti, bir daha başvurmadık ben taşınacağım diye vesaire vesaire. Ama benim taşınmam da öyle ha deyince olmuyor biliyorsunuz. Vize süresi bitti nikahtan sonra. Nikahtan önce de beraber Polonya'daydık biliyorsunuz ama orada da hani aynı olmuyor bir kere. Polonya'da geçirdiğimiz zamanla burada evde kendi evimizde geçirdiğimiz zaman aynı olmuyor. Çünkü orada hani ailesi falan da var. Hep beraber takılınıyor genelde. Sadece Pavel ve ben baş başa kalamıyoruz. Beraber geçirdiğimiz zamanın kalitesi birazcık düşmüş oluyor o yüzden. Hani şeyden değil biliyorsunuz, ailesini falan çok seviyorum ama yani Pavel yanımdayken bile Pavel'i özlüyorum genelde oradayken. Çünkü ne bileyim işte babasının bazı işlerine yardımcı oluyor falan. O yüzden babasıyla oturuyor, konuşuyor saatlerce falan ya da E, kardeşiyle FIFA oynuyor vesaire vesaire. Orada tamamen bana ait olmuyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Buradayken tamamen beraber oluyoruz. Sadece ikimiz oluyoruz vesaire vesaire. Son zamanlarda da burada öyle çok zaman geçiremedik. İşte Polonya'daydık, geldik, nikah mevzusu, ben İstanbul'a gitmek zorunda kaldım. Ondan sonra ailesi buradaydı. İşte onlarla gezdik ettik vesaire. Geldik zaten on gün falan kaldı. Ondan sonra gitti. Ben aylardır kocamı özlüyorum. <laughs> Hani beni tatmin edecek kadar kocamla vakit geçiremedim son aylarda. O yüzden bu seferki gidişinde birazcık daha zorlandım sanırım. Şimdi ben gideceğim yani iki üç hafta sonra ama yine aynı olacak. <laughs> Yine hani sonuçta ailesiyle falan vakit geçireceğiz. Burada şu beli gevşeyen eşortmanlarımdan biri. Sinir oluyorum ya.
Atacağım. Öyle. Çorlu'da böyle tek başıma kaldım gibi oldu birazcık. Hani kuzenlerim var ve onlarla da görüşüyorum aslında. Geçen hafta hatta üç kere görüştük. Hani bir onlar bana geldiler. Vlogda var zaten. Hani bahsetmiştim gelecekler diye. Ondan sonra biz Rabia'ya gittik. Sonra İrem'e gittik falan. Ama yani aynı evde yaşadığın biri olmasıyla arada bir birileriyle görüşmek aynı olmuyor. Hani ne bileyim, kalkayım beraber kahvaltı yapayım kocamla. Yemek hazırlayalım. E, beraber film izleyelim falan. Böyle bir zaman istiyorum aslında. Sadece birilerini görmekten ziyade. Bu arada vlog çekmek de yardımcı oluyor. Yani her ne kadar şu an sadece kameraya konuşuyor olsam da biliyorum karşımda gerçek insanlar. Şu anda olmasa bile birkaç gün içinde olacak ve yorumlarda bana cevap yazacaksınız falan. Ama yine de işte dediğim gibi böyle sanki burada tek başıma kalmışım gibi oldu. Bir de dün rüyamda ne gördüğümü anlatayım size. Stresliyim ya bu aralar. Öyle, o yüzden stresli rüyalar görüyorum. Pavel'le biz İstanbul'daymışız. Kalacak yerimiz yokmuş. İşte tam da bizim eski evin olduğu yerlerdeymişiz. Pavel diyor ki gel oraya gidelim. Ne hikmetse anahtarımız da varmış. Oraya gidiyoruz. Evde başka kimse yok. Sadece biz varız. Giriyoruz falan. Ama ben geriliyorum böyle, hani orası artık benim evim değil. Benim burada ne işim var? Gidelim. Ev sahibi gelecek şimdi. Komşular bizi görüp ev sahibini arayacaklar. Evinizde biri var diye şikayet edecekler. Lütfen gidelim, ben burada duramam falan filan diyorum. Pavel de ya bir şey olmaz yat uyu falan diyor. Yani stresli rüyamın da o eski evle ilgili olması saçmalığı. Ve bu benim sürekli gördüğüm rüyalardan biri. Hani stresli olduğum zaman hep o eski ev giriyor rüyalarıma. Ve hep de böyle gizlice evin içine sızıp yakalanacağım diye korkmalı rüyalar oluyor. Dün gece de yine öyle bir rüya gördüm. Şeyden olabilir. Dün eski evle ilgili bir yorum yapmıştı. Odana e, malzemeleri alıp yukarıda işte e, yemek yaptığın, video çektiğin günleri hatırladım falan filan yazmıştı. Ondan da olabilir tabii ki de. Ama o evde gerçekten bana bir travma olarak kaldı. Burada geçen vlogda aldığım eşofmanları göstermiştim ya, hani ikisi de kırk bedende ama bir tanesi otuz altı beden gibiydi falan. Onları iade ettim. Yerine başka aldım. Şöyle bir tane gri aldım. L beden. Bir tane siyah aldım. Bunu M beden almışım. Yanlışlıkla mı yaptım bilmiyorum. Belki de yorumlarda kalıbı büyük falan demişlerdir. Bir de şu renk bir şey aldım. Rengine bayıldım bunun. Bu tam benim rengim. Bu yeşilin bu tonu bana bayağı yakışıyor. Ayıptır <laughs> söylemesi. Ama şöyle bir problem var. Çok uzun. Yani bayağı uzun. <laughs> O yüzden güzel olsa da ve bayağı da kalın bu arada. Tam böyle kışlık, dışarıda da giyilir. Bunu Pavel'e vermeye karar verdim. Öyle olur diye düşünüyorum. Hatta büyük bile gelebilir. Genelde benim alt beden şeylerim ona büyük geliyor. Ama belinde ipi var ya, onu sıkar artık, yapacak bir şey yok. Bir de şöyle bir sweatshirt aldım. Bunun rengi de hoşuma gitti. Kalitesi de iyi gibi yani. Trendyol Mila bunların hepsi bu arada. Ama fena değil. Tabii giydikçe göreceğiz ama kalın bu da, içi polarlı falan. Böyle daha da bir şey almam herhalde. Yani şey alacağım, ayakkabı. Botlarım eskidi. Açılmaya başladı tabanlardan ve Hiç dört gözle beklemiyorum bu alışverişi. Fiyatlara baktıkça geliyorlar <laughs> falan. Bir bot olmuş bin beş yüz lira falan. En dandiği bu arada. Ki dandiğini almasam daha mantıklı aslında. Çünkü ben tek bir tarz bot giyiyorum. Şöyle yani. Ne deniyor bunlara? Postal. Bunu aslında kaliteli bir markadan alsam da bana yıllarca gitse değil mi? Bunu mesela nereden almıştım? Stradivarius galiba. O zaman bile pahalıydı. Şimdi yine Stradivarius'ta bile bin beş yüz lira bu tarz botlar. Kaliteli markalarda ne kadardır tahmin bile edemiyorum ve yani elim gitmiyor. Bir ayakkabıya bu kadar para vermeye içim razı olmuyor. <laughs> Yetiştirilme tarzı sanırım bu. Çünkü Pavel'de şey var, hani hep kalitelisinden almak ister o. Hani ne kadar pahalı olsa da, çünkü düşününce mantıklı. Yıllarca giyecek onu. Ben iki yılda bir, iki yıl giydim sanırım bunu. Yenisini almak zorunda kalıyorum. Onun bir montu var, yıllardır giyiyor mesela. Benim geçen sene aldığım mont bir sene daha giyerim belki. Yani düşününce onun yaptığı daha mantıklı. Başta bayağı bir para verse de onu yıllarca kullandığı için e, hayrını görüyor. Ama ben kendimi o kadar para vermeye ikna edemiyorum. Sonra da böyle yılda bir, iki yılda bir falan her şeyin yenisini almak zorunda kalıyorum. Aslında zararda olan benim ama gelin de bunu benim beynime anlatın. Neyse. Kıyafetleri yerine koyacağım. Bir duş alacağım. Onun dışında da yani süpürge müpürge açmayacağım. Geç oldu zaten birazcık. Bir ara bir yemek yemem lazım ama benim mental yerlerde olduğu zaman e, iştahım da yerlerde oluyor. O yüzden hiç açlık falan da hissetmiyorum aslında. Ama neyse, benim çok inandığım bir söz var. <laughs> Fake it till you make it diye. Hani böyle çok derin bir söz değil aslında. Böyle kalbinizi hançerleyen bir şey değil ama bizzat yaşayıp tecrübe ettiğim için buna çok inanıyorum ben. O yüzden olana kadar mış gibi yapmak anlamı aslında. Şu an mesela ben iyi hissetmek istiyorum ya. İyi hissediyormuşum gibi yaparsam bir süre sonra beynim aa biz iyi hissediyoruz ya, bir dakika bir dakika diyor, kafası karışıyor ve iyi hissetmeye başlıyor. O yüzden hani böyle ben kötü hissettiğimde, anksiyeteli olduğumda falan böyle canım yemek yemek istemediğinde bilerek zorla yemek yiyorum ve hani istiyormuşum o yemeği gibi yapmaya çalışıyorum ki hani böyle şey, bazı oyunlar, bazı kendi beynime manipülasyonlar ve işe yarıyor. Gerçekten işe yarıyor. Şimdi bir dışarı çıkacağım, markete gideceğim. Yani aslında marketten alacağım bir şey yok, herhangi bir ihtiyacım yok, aklımda almak istediğim bir şey yok. Ama birazcık nefes alayım. Birazcık böyle temiz hava almış olayım. Bu da yenilenmemin bir <laughs> adımı olmuş olsun. Ev birazcık üstüme üstüme geliyor çünkü son günlerde. Çıkmadım, hiçbir yere gitmedim. En son dışarı çıkışım sanırım yirmi dokuz Ekim'deydi. Fener alayına katılmıştık kızlarla. Çok da olmamış be, üç dört gün olmuş neyse. Ama bir ihtiyaç duydum buna yani. Gideceğim ve böyle boş boş gezmeyi de ben aklıma kabul ettiremediğim şeylerden biri bu. Çıkayım bir yürüyüş yapayım diyemiyorum. Bir amacım olması lazım. Bir yere gitmem lazım. Hani bir Varış noktam olması <laughs> lazım. Ve zaten dışarıda da şu an yağmur yağıyor. Hani yürüyüşlük bir hava yok. Çok uzun da kalmayacağım. Sadece bir nefes alayım istiyorum. Gideceğim markette öyle bir dolanacağım. Gözümün kestiği bir şey olursa alırım ve gelirim. Biliyorsunuz markette çekemiyorum. Kovuyorlar beni. O yüzden marketin içinde çekmem ama yolda belki. Dışarısı da daha az kasvetli değil bu arada. Yağmurlu falan hava. Hiçbir şey değişmedi ve hala yalnızım. Güldüğüme bakmayın, birazcık içim kan ağlıyor olabilir. Neyse, çaktırmamaya çalışıyorum. Tekrar günaydın canlarım. Dışarı çıkmanın iyi geleceğini düşünmüştüm ama tam tersi oldu. <laughs> O kasvetli yağmurlu havada tek başıma yürürken daha da yalnız hissettim. Geldim eve, yattım direkt. Aslında size aldıklarımı gösterecektim ama neyse şimdi göstereceğim. Şöyle, siz de biliyorsunuzdur büyük ihtimal, görmüşsünüzdür elbet. TikTok'ta şu an herkes peynir dolgulu jalapeno biberi yiyor. Ve ben aslında deneme niyetinde değildim. Çünkü bu zaten benim yıllardır yediğim bir şey. Özellikle Polonya'da Pavellerin evinden eksik olmayan bir şey. Kahvaltıda falan yiyorum ya da bir şeylerin yanına çıkarıyoruz falan. Hani misafirler geldiğinde annesi masaya ondan da koyuyor. Yani yaygın bir şey Polonya'da zaten ve Türkiye'de de olduğundan ben yıllardır <laughs> haberdarım. Filede hep olan bir şeydi. Birkaç kere de aldık galiba Türkiye'de de ama daha çok Polonya'da yiyoruz yani. Türkiye'de çok almıyoruz ondan. Ama bir anda herkes acayip yeni bir şeymiş gibi yemeye başladı. Uf çok güzel çok güzel falan diye. Güzel gerçekten, ben de seviyorum. Ama o kadar da abartılacak bir şey yok yani ve yıllardır olan bir şey. <laughs> Neyse yine de gideyim e, fileden alayım, deneyeyim, bakayım. Hatırlamıyorum çünkü Polonya'dakiyle ne kadar benziyor. Belki farklıdır, belki daha güzeldir falan dedim. Ama kalmamış gerçekten. Yıllardır filede her zaman olan şey artık yok. Bitirmişler. Bu trendler gerçekten çok fena. Bütün Türkiye'yi ele geçiriyor resmen. Bulamadım ondan. Bir ara yine ortaya çıkarlar diye düşünüyorum. Bir de Instagram'da falan fileye mochi geldiğini görmüştüm. Onu asıl denemek istemiştim. Hani bir short falan da çekerim diye düşünmüştüm. Ona da bir bakayım dedim. Bizim filede yok. Umarım gelir yakın bir zamanda. Onu gözleyeceğim, her gittiğimde bakacağım. Gelirse beraber deneriz. Onun yerine ne aldım? Patatesli bir mantı aldım. Buzlukta duruyor. Bir de humus aldım. Yeni galiba onlarda humus çeşitleri gelmiş. Bir tane neyli? Zeytinli falan vardı. Bir tane klasik vardı. Bir tane İtalyan style vardı. Klasik olandan aldım ve hatta denedim de onu. Şu. Ve açıkçası güzel değil. Limonu çok az. Biraz ekşi olması lazım humus dediğimiz şeyin. Ve kimyonu falan fazla. Yani tutmamış. Ayarı tutmamış o tatların. Beğenemedim. Canlarım ben yine saçma bir şey yapmışım. Kendime aşırı sinir oluyorum şu an. Yine kameranın bir düğmesine basmışım. Çektiğim son kliplerde ses yok. O yüzden o kısımları bu şekilde baştan dolduracağım size. Nelerden bahsetmiştim falan filan onları tekrar anlatacağım. Allah'tan hatırlıyorum hepsini. Araya da o çektiğim görüntüleri falan koyarak bir şekilde kurtarmaya çalışacağız totomuzu. Kusuruma bakmayın gerçekten. Humus muhabbetinden sonra bir kahvaltı hazırladım kendime. Ekmek üstü işte üçgen peynir, salam, birine de fıstık ezmesi, reçel meçel bir şeyler sürüp öyle yemiştim. Sonrasında kahvaltımı yapıyorum efendim ama gördüğünüz gibi hiç iştahım yok. Hocam yokken evim evim gibi gelmiyor falan diyorum burada, hatırlıyorum. Gerçekten bu son bir hafta boyunca uyandığımda ne kendimi kendim gibi hissediyordum ne de Bu ev evim gibi geliyordu. Bugün biraz daha iyi uyandım. Bugün daha kendim gibi hissediyorum çok şükür. Ama gerçekten garip bir his. Eminim içinizde anlayanlar vardır. Aynı şeyleri hissedenler vardır. Allah kimsenin başına vermesin. Sonra bu kısmı hatırlıyorum. Bu kısmı tekrar size anlatacağım. Diyorum ki kötü hissederken bana sanırım en iyi gelen şeylerden biri gerçekten ağlamak. Geçtiğimiz bu hafta, kötü hissettiğim hafta boyunca ağlamadım sanırım. Hani belki telefonda Pavel'i aradığım zaman bir iki gözyaşı akmıştır ama normal şartlarda ben böyle anksiyete hissettiğim zaman zırlarım sürekli. Yatakta zırlarım ve uyurum. Başka hiçbir şey yapmam. Bu sefer ağlamadım çünkü yani bilerek yaptığım bir şey değildi aslında ama sanırım bilinç altından hani mış gibi yapıyordum ya, kendimi zorluyordum ya, hani iyiymişim gibi yaparsam iyi olurum mantığıyla sanırım ağlamamaya şartlamışım kendimi. Ağlamadım. Hani bunu da bugün fark etmiştim. O gün orada Pavel'le mesajlaşırken başladım ağlamaya. Tutamadım artık. Ve ağlar ağlamaz da daha iyi hissetmeye başladım. Ben bunu daha önce de birçok kez araştırmıştım bu arada. Çünkü ağladığım zaman gerçekten hemen birden iyi hissetmeye falan başlıyorum. Bilimsel bir açıklaması var. Onu size okumuştum. Şimdi yine okuyacağım. Why does crying make you feel better? Diyor ki, researchers have established that crying releases oxytocin, bilmiyorum bunu nasıl okunduğunu, bir hormon, and e, endo, endogenous, in, endogenous opioids, also known as endorphins. These feel-good chemicals help ease both physical and emotional pain. Yani diyor ki araştırmacılar ağlamanın oksitosin, oksit, Türkçesini de bilmiyorum ben bu hormonun, o hormon, iyi hissettiren hormonlardan biri ve endorfin salgılamasını sağlıyormuş vücudun. Ve bu iyi hissettiren hormonlar da hem duygusal hem de fiziksel acının yatışmasına yardımcı oluyormuş. Bir de sadece bu iyi hissettiren hormonları salgılamasının yanı sıra stres hormonları da vücuttan atmaya yardımcı oluyor. Doctor bilmem ne says that after a good cry, your bilmem ne nervous system, the system of nerves in your body that allow you to rest and digest, can take over. That allows you to shift out of a fight or flight response. That shift can make you feel as if a weight is lifted and things become clearer. Yani diyor ki ağladığınızda vücudunuzdaki dinlenme ve sindirme e, sinirleri harekete geçer. Bu da hani kaç ya da savaş modundan çıkmanıza yardımcı olur. Anksiyete zaten bu mod bu arada. Hani kaç ya da savaş modu. Ve üstünüzden bir yük kalkmış gibi hissedersiniz diyor. Yani gerçekten bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Ağlamak iyi hissetmeye yardımcı oluyor. O yüzden ağlayasınız varsa ağlayın arkadaşlar. Kendinizi tutmayın.
Daha iyi hissedeceksiniz. Ve sonra bir de adaçayı tütsüsü <laughs> yaktım. Yani çok aşırı inandığım bir şey mi bilmiyorum. Büyük ihtimal hayır ama en azından psikolojik olarak bir rahatlama sağladığını düşünüyorum benim için en azından. Hani şey gibi, yani bir, bir tık batıl inanç gibi, nazar değmesin diye nazar boncuğu koymak oraya buraya gibi bir şey benim için. Arada bir yapıyorum işte. Yine o günde yapmıştım. Artık negatif enerji çıksın evimden gitsin, yapabildiğim her şeyi yapayım da normal halime döneyim diye. Öyle evin içinde bir adaçayı tütsüsü gezdirdim. Camları da açtım bu arada. Hani bunu yaparken negatif enerjinin kaçabileceği bir yol olması gerekiyormuş. Camları açmak gerekiyormuş. O yüzden camları da açtım. Tabii bunu e, ev temizken yapmak, evi temizledikten sonra yapmak daha iyi deniliyor hep. Ama benim evi temizlemeye enerjim yoktu. Artık çıkabildiği kadar negatif <laughs> enerjiler. Sonra bir de Bali'den aldığımız tütsüden yaktım. Kalan enerjiyi de o temizlesin <laughs> diye. Bir sonraki klipte bahsettiğim konuyu da çok iyi hatırlıyorum. Şeydi, e, TikTok'ta bir tane adam vardı. Adam diye hatırlıyorum. Erkek profiliydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sürekli her videoma aynı yorumu yapıyordu işte. Hani anksiyeten vardı senin. Ne oldu, anksiyeten geçti mi? Fakirlikten miymiş anksiyeten? İşte yabancı kocayı buldum, bakıyorum da anksiyeten falan yok artık falan filan tarzı yorumlar yapıyordu. Sanki ben anksiyetem varken e, hani anksiyetemden bahsederken kıçımdan uyduruyormuşum gibi. Aslında öyle bir şeyim yokmuş gibi. İşte bunun üzerinden prim kasmaya çalışıyormuşum gibi. Ve şimdi parayı bulup, parayı ne zaman bulmuşum keşke benim de haberim olsaydı. Anksiyete şeyini unutmuşum gibi. Yabancı kocayı <laughs> Yabancı koca, bu adam benim hayatımda altı yıldır var ve ben altı yıldır aralıklarla zaten hep anksiyeteyle savaşmaya devam ettim falan filan, böyle yorumlar yapıyordu sürekli. En sonunda engelledim ben onu da, belki buradasındır, belki izliyorsundur videolarımı. İçin rahatladı mı? <laughs> Hani bak hala anksiyeteyle savaşıyorum ben. Eskisi kadar sık değil belki ama ara sıra hala yokluyor beni ve anksiyetemin geçtiğini düşünüp sinirlenmen çok garip. Bir insan neden mesela birinin anksiyetesi varmış ama artık yokmuş gibi görünüyormuş. Ona öyle gelmiş. Hani anksiyetesini atlatmış gibi gelmiş ona. O yüzden kuduruyor, sinirleniyor. Nasıl bu kızın artık anksiyetesi olmaz diye falan. Çok garip bir kafa yapısı. <laughs> Ama umarım artık rahat uyursun. Hala anksiyetem var. Ve parayı da bulmadım. Yabancı koca, evet onu buldum. Ama anksiyetemle alakası olan bir durum <laughs> değil o. Neyse, ona bir selam çakmıştım burada da yani. Sonra orman gibi olan kaşlarımı aldım efendim. Kaç gündür aklımda olan bir şeydi. Bu hatta kaç gün değil, haftalardır böyle aynaya bakıyorum. Orman gibi ben bunları alayım diyorum, sonra unutuyorum. Hani kamerada falan çok belli olmuyor. Ve aynaya da ben aşırı sık bakan bir insan değilim evdeyken özellikle. Hani makyaj falan yapmadığım için arada bir görüyorum, fark ediyorum, aklıma geliyor. Öyle en sonunda aldım yani kaşlarımı sonuç olarak. Şu anda gösterebilirim.
<laughs> Şu an orman gibi değiller. Sonrasında efendim akşam da aslında e, videoda bilmiyorum sesli kısmında mı bahsetmişim yoksa sesinin kesildiği kısımda mı bahsetmişim o kısımdan ama akşama belki nohut yemeğini yaparım bu sefer falan diyorum. Çünkü bir önceki vlogda körili nohut yapacaktım da yapmadım falan filan ya. Yok, o gün de yapmadım. Daha yeni yeni kendime geliyordum. Hala geçip yemek yapacak enerjim yoktu. O yüzden dışarıdan yemek söyledim. Onu da Rabia geçen buluştuğumuzda çok övmüştü. Böyle bir bol kase. İçinde işte yoğurtlu semizotu salatası, humus, sarma, kinoa falan filan böyle bir sürü bir şeyler var. Azıcık gün menüsü havası da vardı içinde sarma falan olduğu için. Ve beş on dakika önce de bu yemeği sipariş etmeden Ne Oluyor Ya'nın yeni videosunu izlemiştim. Hintlileri e, ağırlıyorlardı ve onlara gün menüsü tarzı bir menü hazırlamışlardı. O yüzden tam o gün için söylenebilecek bir yemekmiş gibi geldiği için bu kaseyi söylemiştim. Bilmiyorum şu an size bunu anlatmamın ne kadar e, faydası var. Çorlu'da yaşıyorsanız The United Kitchen diye bir e, restorandan biliyorsanız oradan söylemiştim. Çorlu'da yaşamayanların umurunda olmayacak bir konu. Çünkü öyle bir zincir restorandan <laughs> falan bir yemek değil. Ondan sonra efendim bir duşa girdim. Duşumu aldım. Sonrasında hızlı bir cilt bakımı yaptım ve videoyu kapattım. Yani yine geri zekalılığım yüzünden videonun son kısımlarını birazcık e, mahvetmiş gibi hissediyorum. Ama inşallah bu şekilde tekrar kamerayı açıp size tekrar konuşarak bir şekilde düzeltebilmişimdir, telafi edebilmişimdir bir tık da olsa. Yani inşallah bu kameraya da alışacağım, öğreneceğim. Orasına burasına yanlışlıkla basmamayı, bastıysam da ayarlarını çekmeden önce tam anlamıyla kontrol etmeyi, şurada sesimi kaydettiğine dair çizgileri görmeyi ve ona dikkat etmeyi falan öğreneceğim inşallah. Hem videonun gidişatını bozuyor, hem kendime ekstra iş çıkarıyorum falan filan. Hala çok sinirliyim kendime. Neyse, dikkat edeceğim ileriki videolarda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Sizi Instagram'a ve TikTok'a da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.